Merhaba, ben Ceyda Saltadal. Spiral hatları çalışacağımız plastisite dersine hoş geldin. Hazırsan yüzüstü başlayacağız. Yüzüstü yerdeyiz. Sağ kolu sağa doğru aç. Elin yeri itiyor olsun. Ve sol bacağını kaldır yukarıya. Ayak flex olsun, ayak aktif. Ve sol ayağını sağa doğru, geriye doğru itiyoruz. Elin yerde olabilir. Yeri itiyor olabilirsin. İyice sağa doğru bakmaya çalış. Yüzünü, yanını, sol tarafını yere koyabilirsin. Ben ses daha iyi duyulsun diye şöyle havada kalacağım. Olabildiğince sol bacak aktif. Sol ayağını sağa doğru itiyorsun. Ve yüzünü sağa doğru çevirip yanağını, şakağını, sol tarafını yüzünün yere doğru getirmeye çalışıyorsun. Derin nefes alıp vermeyi hatırla. Burundan nefes alıp burundan veriyoruz. Tekrar derin nefes. Üç nefes daha kalacağız. İyice sol ayak parmaklarını dizine doğru çek ve sol ayağını sağa doğru götür. Her nefes verişinde biraz daha götürebilirsin. Sağ el yeri itiyor olsun. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Ve son bir nefes, derin nefes al. Bıraktın. Sol bacak geriye doğru uzadı. Yine sağ elle bu sefer sol dizi bük ve sağ elinle sol ayağını yakala. Eğer burada yakalayamıyorsan her zaman bir kemer yardımıyla ayağını yakalayabilirsin. Aklında olsun. Ve ayağı kaldırabildiğin kadar kaldır. Dizin ne kadar yerden yükselebiliyorsa. Dirseğin yerde olabilir. Çok zorlanıyorsan alnın yerde olabilir. Çok rahat ediyorsan kolunu düzleştirebilirsin. Bu benim için fazla. Ben şöyle ön kolum yerde yapacağım. İyice sol ayağını kaldırmaya çalış. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Bir nefes daha. Ve şimdi sol kolu sola doğru aç. Sağ elinle sol ayağını geride sağ elinin olacağı yere doğru getir. Bakışların hafifçe sola doğru dönebilir, çok normal. Olabildiği kadar sol ayağını sağ elinin olacağı yere getiriyorsun. Sol kol yana doğru uzun. Derin nefes al.
Sakin nefes ver. Sol dizinin içinde bir acı olmasın, ona bir dikkat et. Bir nefes daha. İyice o gerimi hisset. Bedeninin sol tarafındaki bacağın da dahil. Bir nefescik daha. Derin nefes al. Biraz daha ayağını sağ elinin olacağı yere getirmeye çalış. Ve yavaşça bıraktın. Bu sefer sol topuğunu alıp sağ kalçaya doğru bastır. Yine dirsek yerde olabilir. Sağ elimle sol ayağımın üzerinden bastırıyorum ve dizi yukarıya doğru kaldırmaya çalış. Çünkü böyle bastırdığında topuğu çok bir şey hissetmiyor olabilirsin. Belki de hissediyorsun ama dizi kaldırdığında oldukça yoğunlaşıyor poz. Ve kal burada. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Son bir tane kocaman nefes. Ve yavaşça bıraktın. Bravo. Yavaş çıkmaya çalış olabildiğince pozlardan. Şimdi sol kolu yana doğru açıyoruz. Yine yüzün yerde, karşıya doğru bakıyorsun. Bu sefer sağ bacağı kaldırdın. Ayağın aktif. Sağ ayağını sola doğru götürüyorsun. Ne kadar gidiyorsa. Duvardan dolayı benim çok şu an gidemiyor ama e, sen daha ortalık bir yerde yaparsan daha rahat edeceksin. Gel, yüzünü elinden geldiğince sola doğru çevirmeye çalış. Sol eline bakmaya çalış. Ve sağ ayağını, sağ bacağını da olabildiğince sola doğru götür. Ne kadar götürebiliyorsan. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Sağ topuk uzamaya çalışıyor sola doğru. Ayak parmakların dizine doğru çekili. Hatırla. Ve yüzünü sol tarafa doğru döndürmeye çalışıyorsun. Ben ses yüzünden şu an döndürmüyorum. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Sol bacak da yeri itiyor olsun, uyumasın. Sağ ayağının biraz daha sola doğru gitmesini sağlayabilir o. Bütün bedeninin sağ tarafını hissediyor olduğundan emin ol. Derin nefes al. Sakin nefes ver.
Son bir nefes, derin nefes. Sakince verdin ve geldin ortaya. Şimdi sol elinle sağ elin öne gelebilir. Sol elinle sağ dizi bük ve sağ ayağını yakala. Bacağı yukarıya doğru kaldır. Ayağı ne kadar kaldırabiliyorsan. Dediğim gibi kolun düzelebilir. Eğer bu senin için çok fazlaysa dirseğin yerde olabilir. Olabildiğince bacağını yukarı doğru, ayağını yukarı doğru kaldırmaya çalışıyorsun. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Derin nefes, yüzünü yumuşat. Sakin nefes ver. Plastisite derslerinde artık alıştın biliyorum, uzun uzun kalıyoruz. Son bir nefes. Ve nefesi verdikten sonra sağ elini sağa doğru uzat. Yüzün yine çenen mümkünse yerde. Ve sol elinle sağ ayağını sol elinin olacağı yere doğru götürüyorsun. Ne kadar olabiliyorsa. Dediğim gibi dizinde herhangi bir acı olmasın. Lütfen sağ dizini kolla ve hareketi kalçadan yapmaya çalış. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Bir nefes daha, derin nefes. Çok dizin acıyorsa böyle biraz havada tutabilirsin ayağını, aklında olsun. Çok yere indirmek zaten onu acıtan. Özellikle dış kenarında hissediyor olabilirsin dizinin. O zaman böyle havada tutabilirsin. Yere değdirmene gerek yok. Derin nefes. Son bir nefes. Ve yavaşça bıraktın. Sağ elin geldi matının önüne. Yine sol elle bu sefer. Hatırla, hop. Topuğu sol kalçaya doğru bastırıyorum. Ve sağ dizi yerden kaldırıyorum. Ne kadar kalkıyorsa. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Karşıya bakmaya çalış. Dizi kaldırmayı hatırla. İşin zaten zor kısmı orada. Ve burnundan derin nefes alıp burnundan sakin nefes veriyorsun.
Son bir nefes çek. Yavaşça bıraktın. Yavaşça çıktın pozdan. Şöyle bir kalçayı sağa sola salla, rahatlat. Eller göğüs kafesinin yanında, ittin kendini. Hop, dört ayağa. Belin yoğun hissetmiş olabilir. Şöyle bir kedi inek yaparak belini rahatlatabilirsin. Özellikle kedide birkaç nefes kalıp iyice belini rahatlatabilirsin. Ve sağ ayak bileğini getirdin. Sol dizinin önüne, sanki Ekapada Utkatasana yapıyormuşsun gibi geldi. Ve bu şekilde yüzüstü yere geliyoruz. Evet. Ve dirseklerin yerde. Şöyle bir kal burada önce. Bir bak bakalım iyi misin, nasılsın? Bak, her şey iyiyse sol dizi büküyoruz ve sağ elle sol ayağı yakalayıp tutuyoruz. Burada kalabilirsin. Rahatsan sol topuğunu kalçaya doğru bastırabilirsin. Kolu düzleştirmek her zaman bir seçenek, sol kolu. Benim için çok fazla, burası okey benim için. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Derin nefes al. Burundan derin nefes alıp sakin nefes veriyoruz. İki nefesçik daha. Bir nefes daha. Kocaman bir nefes al. Sakince bırak nefesi ve ayağını bırak. Önce geriye götür. Ellerinin üzerine gel. Hop. Hiç bacakları bozmadan bu şekilde kalçayı topuklara doğru, topuğa doğru daha doğrusu sol topuğuna doğru götür. Yine sağ dizinin içinde bir acı olmasın. Tek bacaklı çocuk gibi bir poz. Biraz rahatlamak için özellikle. Bedenin sağ tarafı bir rahatlasın. Geldin tekrar dört ayağa. Sağ bacağı kurtar. Diğer tarafı yapacağız. Sol ayak bileğini getirdin. Sağ dizinin önüne. Ve bu şekilde yüzüstü yere geliyoruz. Hop. Evet. Önce yine bir kal burada.
Bir bak bakalım. İyi misin? Hoş musun? Her şey yolunda mı? Baktın, evet, her şey güzel. Bu sefer sağ dizi büküyorsun ve sol elinle sağ ayağını yakalayıp sağ topuğunu kalçaya doğru bastırıyorsun. Dediğim gibi çok gelebilir. Her zaman bir kemer yardımı kullanabilirsin. Sağ dirseği düzeltebilirsin. Elin yerde olabilir. Benim için çok fazla. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Üç nefes daha buradayız. Derin nefes. Ve son iki nefes. Son bir nefesçik. Kocaman bir nefes. Önce ayağı bıraktın. Sonra ellerinin üzerine doğru geldin. Ve buradan geriye doğru sağ topuğun üzerine doğru gidiyoruz. Sol ayak bileğin mümkünse hala sağ dizinin üzerinde ama dediğim gibi eğer dizinde herhangi bir acı varsa lütfen normal çocukta yapabilirsin. Ya da çok kapanmak zorunda değilsin. Dik bile durabilirsin. Bedenini dinle. Ve yavaşça bıraktın. Geldin bakalım kalçanın üzerine bir oturuşa. Sol diz önde. Şöyle sanki güvercin yapıyormuş gibi. Sağ bacakta onun sağ dizim sol ayağımın altına böyle değmiyor. Hafif uzakta. Önce şöyle bir uza başının tepesinden bir uzun upuzun omurgayı bir hisset. Ve sonra getir sağ elini sola doğru uzatmaya başla. Olabildiğince sağ omzu yere doğru getirmeye çalışacağız. Ne kadar geliyorsa. Ve sol elini de sağ elinin üzerine doğru bastır. Buradan aldığın kuvvetle göğüs kafesini sola doğru açmaya çalışıyoruz. Başını bırakabilirsin matına. Havada kalabilir nasıl istiyorsan, nasıl daha rahat ediyorsan. Derin nefes al. Sol elin sağ eli itsin ve olabildiğince göğüs kafesini sola doğru çevirmeye çalış. Üç nefes daha. Sol omzu geriye doğru almaya çalış. Gel kuzum. Ve iki nefesçik daha buradayız. Kocaman nefes al. Sakin nefes ver. Ve son bir nefes. Yavaşça bıraktın. Eller yere. Yavaş yavaş çık.
Yine bir dinlen, başının tepesinden uza ve diğer taraf. Bu sefer sağ alt bacak önde, sol diz yine sağ ayağa yakın. Yine şöyle bir uzadın başının tepesinden. Ve sonra bu sefer sol elini sağa doğru, sağ elin ve sağ kalçanın arasından yana doğru uzatıyorsun. Olabildiğince sol omzu yere getirmeye çalışıyorum. Ve sağ elini sol elinin üzerine koyup oradan aldığın güçle göğüs kafesini sağa doğru çevirmeye çalışıyorsun. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Göğüs kafesini olabildiğince sağ tarafa doğru çevirmeye çalış. Eller birbirinin üzerinde. Yoğun, derin bir twist biliyorum. Üç derin nefes daha buradayız. Derin nefes al. Sakin nefes ver. İki nefes daha derin nefes al. Sakin nefes ver. Ve son kocaman bir nefes. Ve yavaşça çıktın. Eller rahatlasın. Bir şöyle bir bacakları da rahatlat. Elleri de rahatlat. Ayakları sallayabilirsin. Hiçbir şey yapmadan o derin twist'ten çıktıktan sonraki etkilere bakmak için bir sabit kalabilirsin. Ve yüzüstü yere geleceğiz. Gel yüzüstü. Önce sol tarafı yapalım. Sol kolu sola doğru aç. Eğer omzunda herhangi bir acı olursa elinin, kolunun açısını değiştirebilirsin. Aklında olsun. Ve sağ ayağını getirdin. Geride yere. Sağ ayak tabanın yerde. Yine alnın, şakağın yerde olabilir. Eğer sol omzun rahatsa sol ayak tabanını da yere getirebilirsin. Ve hala rahatsan sağ kolunla sağa doğru uzayabilirsin. Bayağı elin yerde olsun. Ne kadar uzayabiliyorsan. İki ayak tabanın da yerde. Ve sağ elin sağa doğru uzuyor. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Bir nefes daha derin nefes al.
Sakin nefes ver. Sol omzun rahat olsun. Herhangi bir acı olmasın lütfen, dikkat et. Son kocaman bir nefes. Rahatça bıraktın. Ve geldin tekrar yüzüstü yere. Diğer tarafı yapacağız. Sağ kolunu sağa doğru aç. Ve bu sefer önce sol ayak tabanın gitti geriye. Önce sol ayak tabanın yerde. Baktın iyisin. Sağ ayak tabanın da yerde. Ve baktın hala iyisin. Sol kolunla sola doğru uzuyorsun. Ve derin nefes alıp vermeye devam et. Ayak tabanların yerde çok fazla geliyorsa bir bacağın uzun kalabilir, sağ bacağın uzun kalabilir. Omzunda herhangi yoğun bir acı olmasın lütfen. Omuzlarımız hassas bölgeler. O yüzden acıyla değil de daha böyle yumuşak yumuşak açılmalarını sağlamak daha iyi. Son bir nefescik, kocaman bir nefes al. Sakin bir nefes ver. Ve yavaşça bıraktın. Yine geldin. Yüzüstü yerdesin. Yine bir dinlen. Şöyle bir yüzünü istediğin bir tarafa doğru çevirebilirsin. Kalçayı biraz sağa sola sallayabilirsin. Hazır olduğunda gel bakalım, ellerden destek al. Bacakları ileriye doğru uzat. Ayak tabanların yerde, kalça yerde. Ellerin ayaklara doğru bakıyor olabilir. Burada göğüs kafesini açabildiğin kadar aç. En önemlisi bu. Ve sağ ayak bileğini getirdin, sol dizinin üzerine yerleştirdin. Derin nefes al. Şöyle bir kal burada. Ve dizleri sağa doğru düşürdün. Ellerin hala yerde. Göğüs kafesini hala açıyorsun. Ve sol omzundan geriye bakmaya çalışacağız. Ne kadar geriye bakabilirsen ve ne kadar göğüs kafesini açabilirsen o kadar iyi. İyice boynu döndür. Sol omuzdan geriye doğru bak. Göğüs kafesini hiç bırakma. Hep aç karşıya doğru. Ne kadar açarsan o kadar derinleşecek poz. Ellerle yeri it mutlaka. Ve yine derin nefes al. Sakin nefes ver. İki nefesçik daha.
Ve son bir nefes. Geldin ortaya, ayak tabanların yerde. Bir bileklerini, el bileklerini dinlendir. Biraz şöyle sallayabilirsin, rahatlatabilirsin. Ve yine ayak tabanların yerde. Eller ayaklara bakıyor. Şimdiden göğüs kafesini açtın. Ve sol ayak bileğini getirdin sağ dizinin üzerine. Önce burada bir kal. Eğer geriye doğru gittiyse omurgan, onu yine aç şöyle bir. Ve dizleri sola doğru düşür. Bu sefer de sağ omuzdan geriye bakacağız. Yine göğüs kafesini açmayı hep hatırla. Derin nefes al. Nefes verirken sağ omuzdan geriye doğru bak. Kalçayı yere doğru bastırdıkça biraz daha yoğun hissediyor olabilirsin. Özellikle sağ kalçayı. Onu yere doğru bastırabilirsin. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Bir nefes çık daha derin nefes. Kocaman aç göğüs kafesini iyice. Sağ omuzdan geriye doğru bak. Sakince ver nefesi. Ve geldin ortaya. Ayak tabanlarını birleştir. Dizlerini aç. İki yana doğru. Eller yine şöyle bir geride olabilir. Derin bir nefes al. Nefes verirken ileriye doğru uza. Hiç ayaklarına kapanma. Birazcık ileriye doğru uzamaya başla. Sanki göğüs kafesini ayaklarına değdireceksin. Başının ağırlığını istiyorsan her zaman bırakabilirsin. Ama eğer uzamanı engelliyorsa başının ağırlığını bırakmak, hiç bırakma. Uzamaya devam et. Ve geldin sırt üstü yere. Burada eğer bacağını düz tutmakta zorlanırsan her zaman kemer kullanabilirsin, aklında olsun. Sağ dizi çek göğüs kafesine doğru ve sağ bacağını uzat yukarıya. Önce şöyle güzelce bacağının arkasını bir okşa ihtiyacın varsa. Eğer dediğim gibi tutamıyorsan herhangi bir yerinden bacağının bir kemer yardımı alman güzel olabilir. Oh, derin nefes al. Sakin nefes ver.
Ve sağ bacağını şimdi sol elinle yakalayıp sağ ayağını sola doğru götürüyorsun ama sağ omzun yerde kalıyor. Yine duvar yüzünden gidemedim. Birazcık şöyle alan açıyorum kendime. Sağ bacak uzun. Sağ ayağımı sola doğru götürdüm. Sağ omzum yerde. Olabildiğince sağ ayağım aktif, sağ bacağım aktif. Bakışlar tavanda ya da sağda olabilir. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Sağ ayağını biraz daha kulağına doğru yaklaştırabilirsin. Ve kocaman nefesler alıp rahat, sakin nefesler vermeyi hatırla. Gel lokum, gel. Bir nefesçik daha. Kocaman bir nefes aldın. Sakince verdin. Ve yavaşça bıraktın. Sağ bacağı uzat ileriye. Sol dizi çek göğüs kafesine doğru. Sol bacağı uzat. Önce sol elinle bir yakala. Dediğim gibi yine yakalayamıyorsan ufak bir kemer, bir sabahlık ipi, herhangi bir şey yardımıyla ayağını yakala. Şöyle bir bacağının arkasını ov, bir rahatlat. Ve sağ elinle git, sol ayağının dışından yakala. Ve sol ayağını sağa doğru indir. Sol omuz yerden kalkmamaya çalışıyor olabildiğince. Çok fazla kalkıyorsa önemli olan omzunun yerde kalması, hatırla. Omzu mutlaka yere doğru ağırlaştır. Sol ayağını da mümkün olduğunca sağ kulağına doğru yaklaştır. Sağ bacağın aktif, o da yeri itiyor olsun, uyumasın orada. Sol bacağın aktif. Ve yine derin nefesler alıp sakin nefesler veriyorsun. İki nefescik daha, kocaman nefes al. Sakin nefes ver. Bir tane daha, kocaman bir nefes.
Sakince ver nefesi. Ve yavaşça bıraktın. Sol bacağı da uzat ileriye doğru. Şavasana ihtiyacın varsa yine videoyu durdur ve ihtiyacın kadar şavasana yap lütfen. Ya da dizleri çek göğüs kafesine. Sağ tarafa doğru devir kendini. Gel oradan rahat bir oturuşa. Elleri birleştir kalp merkezinde Anjali Mudra. Kocaman bir nefes al. Nefes verirken alnını düşür parmaklarına doğru. Namaste.